Merhabalar kıymetli arkadaşlar. 8. sınıfların 2. dönem son yazılı örneğiyle karşınızdayız. Hemen başlayalım. Match the words with the pictures diyor. Resimleri kelimelerle eşleştirin diyor. Hemen başlayalım. Do the ironing demiş. İlk kelimemiz ütü yapmak. Hemen yazıyoruz. Do the ironing. Vacuuming the floor bir sonraki kelimemiz yerleri süpürmek, süpürgeyle çekmek anlamında. Vacuuming the floor diyoruz. Floor yer, zemin anlamında. Take the garbage out, çöpü dışarı atmak. Take the garbage out. Hang out the washing demiş. Hang out asmak anlamında. Washing ise yıkananlar, yıkanmış olanlar. Çamaşır asmak. Ablamız çamaşır asıyor. Hang out the washing diyoruz. Ve devam ediyoruz. Set the table. Masayı iki kişi kurmaya çalışıyorlar. Hemen yazıyoruz. Set the table. Bir sonraki son olarak feed the pet. Evcil hayvanı beslemek anlamına geldi arkadaşlar. Bir sonraki yine kelime eşleştirme aynı şekilde. Test tubes. Test tüplerini görüyorsunuz. Hemen yazıyoruz. Test tüpleri. Compass. Arkadaşlar bu bir pusuladır. İngilizce'de pusula anlamına geliyor. Vaccine. Aşı, iğne anlamında. Vaccine hemen yazdık. Tire, lastik, tekerlek anlamında. Sadece lastik değil, tekerlek anlamında yazdık. Son olarak fosil demiş. Burada bir kertenkeleye benzer bir hayvanın fosilini yakalamışlar. Fosil yazıyoruz ve diğer sayfamıza geçiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Burada Hülya'nın günlüğü demiş. Hülya bakalım ne anlatıyor? Soruları cevaplayacağız ardından. Today is Sacrifice Feast Eve. Bugün Kurban Bayramı. Sacrifice Feast Eve arife demektir. Eve bayram arifesidir diyor. We have lots of things to do. Biz sahibiz. Neye? Lots of things to do. Yapacak çok şeye sahibiz diyor. All of our relatives. All of tümü, tamamı, our relatives, akrabalarımızın tamamı, hepsi are coming for dinner, akşam yemeğine geliyor diyor. Hülya ardından sorumlu olduğu bir şeyi söylüyor. Böyle kodlama yaparsanız arkadaşlar soruları çözmek kolay olur. Responsible for vacuuming and mopping the floor demiş.
Yerleri süpürme ve vile dağıtma benim sorumluluğumda diyor. Responsible. Moreover, üstelik demektir arkadaşlar. Advanced bir kelime. Çok sık karşınıza çıkmaz ama kullanışlı bir kelime. Üstelik I look after my sister Ayşe ve kız kardeşim Ayşe'ye de ben bakımı üstleniyorum diyor Hülya Hanım. They may seem hard. O zor görünebilir. Seem gibi görünmek anlamında. But not for me. Fakat benim için değil. Because I like doing them. Çünkü ben onları yapmayı seviyorum. Bu bahsettiği, sorumlu olduğu şeyleri yapmayı seviyormuş. My elder brother diyor. <clears throat> Benim küçük kardeşim Ege is responsible for watering the plants and sweeping the leaves in the garden. Ve bahçedeki yaprakları süpürmek ve watering the plants, bitkileri sulamakla sorumludur diyor. My elder brother responsible for dedi. Ege için kodladık. He doesn't like these duties. O bu işleri sevmez. Duty görev, vazife, iş anlamında. Because he thinks they are difficult and boring. Çünkü o düşünüyor, onların sıkıcı ve zor olduğunu düşünüyor diyor. My mom Huriye is responsible for hanging out the clothes and ironing. Annem Huriye ise sorumludur. Neden? Hang out, çamaşır asmaktan ve ironing, ütü yapmaktan sorumlu diyor. Ayşe doesn't have many chores. Ayşe'nin çok bir ev işi yok diyor, yapacağı ev işi. Because he is only five. Çünkü sadece 5 yaşındaymış küçük kız. But sometimes helps mom in the kitchen and feeds the cat. Fakat bazen helps mom, anneme yardım eder diyor Ayşe için. Ayşe bir de kediyi beslermiş mutfakta. My father Hüseyin is responsible for cooking and going shopping. Babam Hüseyin ise cooking ve alışverişe gitme, going shopping ile sorumludur diyor. We must share our responsibilities. Sorumluluklarımızı biz paylaşmalıyız diyor. Hemen birinci soruya bakalım. Nokta nokta is responsible for doing outdoor task. Outdoor task dedi, ev dışı işlerde sorumlu olan kimdi? Sulama, evet, ve yaprakları süpürme Ege'nin sorumluluğundaydı. Hemen Ege'yi işaretledik. Feeding the cat is blah blah responsibility. Kediyi beslemek küçük kızın sorumluluğundaydı. Az önce küçük Ayşe'nin. 3'e geçtik. Nokta nokta prepares the dishes at home. Birisi evde yemek hazırlar diyor. Yemek hazırlama ve alışverişe gitme Father Hüseyin, Baba Hüseyin'in göreviydi. Hüseyin'i de işaretledik. Take care of the little sister is blah blah's duty.
Küçük kızın bakımının sorumluluğu kimde diyor. Hülya kendi günlüğünde ben ondan da Ayşe'den de sorumluyum dediğine göre buna da Hülya diyoruz. Son sorumuzda nokta nokta is responsible for doing the ironing. Birisi ütü yapmaktan sorumlu. Kimdi ütü yapmaktan sorumlu olan? Annem demişti. Feeds the cat. Pardon, anneye yardım ediyordu. Burada my mom Huriye, anne Huriye çamaşır asmaktan ve ütü yapmaktan, ironing'den sorumluydu. Anne Huriye olduğuna göre B şıkkını işaretledik ve bitirdik arkadaşlar. Bütün sınava gelecek arkadaşlara başarılar diliyorum. Beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın.